Bu istifa işi hiç iyi olmadı.
Bir dakika.
Ece babamı dışarıdan yöneterek tüm holdingi ele geçirebilir.
Ben Çağla'yı zorla alıkoymuyorum. Karşılıklı bir sevgi bu. Bu sevginin ücretini hemen ödeyebilirim. 50 milyon. Küçük bir rakam. Hem Vedat Bey'in servetinin büyük bir kısmı zaten Çağla'nın. Siz kimin parasını kime veriyorsunuz? Rakamı arttırabilirim. Hiçbir faydası olmaz. Kızınızı her şeyin üzerinde seviyorum. Ayrıca Çağla'nın serveti bize yeter. İzninizle. Gitme. Anlaşabiliriz seninle.
Dünya varmış.
Ya kızım girmesene artık koluma. Sokağa geldik.
Ne olacak ya? Yokuş yukarıda yürüyemiyorum belki. Tut kolumdan çek götür beni.
Ay maşallah.
Ay ne kadar da yakışmışlar birbirlerine canım.
Allah ayırmasın inşallah.
Amin teyzem.
Sen niye amin diyorsun?
Emrecan.
Abla ne bu hali?
<laughs> Ne varmış halimde?
Ay çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Nereye gidiyorsunuz?
Eve gidiyoruz.
Ya biz aslında sahilde çay içecektik ama Emrecan sağ olsun yine oyun bozanlık yaptı.
Yine mi? Ya ben ne zaman oyun bozanlık yaptım?
Ya dün bir bugün iki daha doğru düzgün bir hareketini göremedim.
Tamam neyse sen onu boş ver. Hadi gel biz birlikte inelim sahile.
Birlikte mi?
Evet. Hem Emrecan'la aranızda ne var anlat bakayım bana. Ama bak yalan söylemek yok. Yoksa kovarım seni.
Tamam.
Öyle ikiniz olmaz ya, ben de geliyorum tamam.
Emrecan birlikte dedim.
Sen az önce şansını kaybettin canım.
Aynen.
Gidelim.
Hadi.
Allah'ım niye herkes bu ailede bana karşı ittifak kuruyor ya?
Yalnız da o kadar samimi değiliz. Değil mi?
Ece Hanım.
Sana seslendi galiba.
Ha, yok ben tanımıyorum ya. Hadi yürü Ceylan.
Birader kime baktın?
Ece Hanım.
Ece diyor sana diyor.
Arkadaşım, hayrola?
Ya Emrecan.
Evet.
Emrecan, siz hadi sahile inin tamam. Gidin Ceylan. Hadi siz bir çay içmeye gidin tamam mı?
Abla kim bu kıl kuyruk?
Canım ben geleceğim zaten, siz inin sahile. Ceylan al Emrecan'ı. Hadi. Hadi. Haluk Bey sizin burada ne işiniz var?
Sizinle bir şey konuşmaya geldim. Şöyle arabama gelin, daha müsait bir yere gidelim.
Hayır tamam, burası gayet iyi. Zaten çok kısa bir konuşma olacak.
Bana uyar.
Bu nedir?
Açın kendiniz bir bakın.
Siz bununla ne demeye çalışıyorsunuz?
Yapmayın Ece Hanım. Ne demeye çalıştığımı çok iyi biliyorsunuz. Belki götürmeye çalıştığınız servetin yanında ufak gibi görünebilir. Ama şöyle düşünün. Benimle hiçbir savaşa girmeden hemen alıp gidebileceğiniz çok yüklü miktarda bir para.
Siz neyi saçmalıyorsunuz ya? Ben sizinle savaşa falan girmek istemiyorum. Alın paranıza gidin buradan lütfen.
Tam tahmin ettiğim gibi böyle gururlu kız numaraları yapacağınızı bildiğim için bir zarf daha getirmiştim. Buyurun. Bana bak kızım. Her ne yaparsan yap. Babamla asla ama asla evlenemeyeceksin.
Siz hala ne saçmalıyorsunuz ya?
Yapma artık. Aptal numarası oynamayı bırak. Ne yapmaya çalıştığını çok ama çok iyi biliyorum.
Sen neyi biliyorsun?
Babamla sevgili numaralarınızı yapıp da holdingi ele geçirmek için onunla evlenmeye çalıştığını. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Gerçekler gün yüzüne çıkınca, foyan ortaya çıkınca konuşacak bir şey bulamadın. Bir tokat daha atmak ister misin? Hı? Vur istersen. Ne dersin? Vur bir tane daha. Hı? Hadi hadi. Vur bir tane daha.
Sana hayatının teklifini sundum. Ben seni sokak ortasında tokatlayıp yumruklayabileceğim bir adam değilim. Anladın mı?
Bırak beni hemen.
Anladın mı?
Bırak dedim sana.
Salih abi, senin kızın sokakta adam dövüyor.
Ne? Kızım geldi.